Bu videoda sizlere Bannerlord'da sahip olduğunuz yerleşkenin sadakatini nasıl artırırsınız bunun hakkında bir video çekiyorum. Öncelikle videonun sonunda videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi öncelikle söylemem gereken şeyler şunlar. Eğer ki bir yerleşkenin sadakati düşerse ne olur? İsyan etme riski çok yüksek olur. Bu da çok sıkıntılı bir durumdur. Çünkü eğer ki bir yerleşke isyan ederse siz önemli bir yerde de olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Size çok uğraş gerektirecek bir durum ortaya çıkar. Eğer ki böyle bir duruma girerseniz de bir yer olmuyor. Mesela bazen çok yeriniz oluyor. 2-3 yer birden isyan edebiliyor ki bunlarla uğraşmak gerçekten vakit kaybı ve yorucu. Bunun için de sadakati artırmanız gerekiyor. Şimdi sadakati nasıl artırırsınız bunları göstereceğim. Öncelikle buraya giriyorsunuz. Burada kenti yönet diyorsunuz. Burada bir ekran geliyor karşımıza. Bakın burada sadakat diyor. Burada sadakati etkileyen durumları vermiş. Ve altta da yüksek isyan riski demiş. Anlayacağınız üzere öyle yazıyor. Şimdi burada sadakat çok düşük. 3 gerçekten çok düşük bir değer. Burada neler etkilemiş? Valinin medeniyeti -1. Valimizin medeniyeti. Yani boş koysam şuraya valinin medeniyetini sadakat daha da artacak. Çünkü vali ile yer, yani buradaki yerle valinin aynı yerden olması gerekiyor. Yani valinin oralı olması gerekiyor. Eğer ki öyle bir vali koyarsanız +1 geliyor sizlere. Tabii şu an ben bulamadım. Panayır alanları burada eğlenceli şeyler olması gerekiyor. Tabii panayır alanları aynı şekilde eğlence için lazım. Burada panayır alanlarının etkisi oluyor 3. seviyede. Ondan sonra güvenlik kötü bir durum. Güvenlik neden düşer, neden artar? Bakıyorum burada refahtan dolayı düşmüş. Garnizon artırıyor, garnizon önemli. Köy sorunları, güvenlik yönelimi. Şimdi bakın burada köy sorunları diyor. Köy sorunları nedir? Bu hem refahı, yani burada güvenliği etkiliyor. Güvenliği etkilediği için refahı etkiliyor. Bakın burada köy sorunları dedikten sonra burada bir ünlem çıkıyor. Buradaki ünlemden konuş diyorum, bahis dolandırıcılığı. Bir sorunla alakalı. Evet, burada <laughs> adam bizi küçümsedi birazcık. İşte dediğim şekilde burada ünlemler çıkıyor. Bu ünlemlere gitmeniz gerekiyor. Buradaki çıkan ünlemlere göre de kararlar vermeniz gerekiyor. Adam bize güvenmedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar başka ne var? Burada panayır alanlarını bahsettik. Sahibinin medeniyeti, yani bizim bulunduğumuz medeniyet. Yani o oyunda seçiyorsunuz ya, 6 tane medeniyet seçeneği var. O medeniyetle aynı medeniyettense bu olmuyor. Bu çok düşürüyor yani gerçekten sadakati ama yapacak bir şey olmuyor. Yani hani alanlarınızı genişlettiğinizde bu sorunları yaşıyorsunuz. Hani o da bir problem. Ondan sonra tabii refah da önemli burada. Refah önemli, sadakati arttırabilir. Hani güvenlik için bakın refah, yani inşaat, güvenlik, hani birbirlerini dolaylı olarak etkiliyorlar.
Tabi günlük işlerden de festival ve oyunları seçmeniz gerçekten önemli. Çünkü artı 3 o da artırıyor dediğim gibi. Tabi burada inşaattan dolayı etkilemiyor galiba. Şöyle inşaatı kapatırız. Şimdi şunu demeye çalışıyorum. Bakın yapım aşamasında hiçbir proje olmadığında günlük işler devreye girer demiş. Yani eğer ki gerçekten düşükse bunları kapatmanız önemli diyebilirim. Yani o şekilde. Şimdi ondan sonrasında bakın işte güvenliği etkileyen problemler aynı şekilde köy sorunları bahsettik. Garnizon bahsettik. Refah bahsettik. Bunlar önemli şeyler. Ondan sonra tabii sadakat, refah falan filan bunlar burada inşaatı da düşürüyor. Sıfır oluyor. İnşaat mı inşaat yapamıyorsunuz. Onlar yok artık. Dediğim şekilde bu şeyleri uygularsanız bir nebze olsun düzeltmiş oluyorsunuz. Bir de gelelim ikinci kısma. İkinci kısımda bakın krallık diyorum. Politikalar. Ondan sonrasında burada sadakat arttıran olayları seçmeniz gerekiyor ki daha da artsın. Bakın feodal veraset diyor. Şimdi sadakat şeylerini bulalım. Bakın yerleşke sadakati 0,5 artar. Bu önemli. Yürürlüğe sok. Tamam soktum. Zaten ben tek krallık olduğum için yani tek klan benim. Ondan direkt kararları koyuyorum. Ondan sonra bakalım. Bakalım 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 neler var. Şöyle. Bakalım. Şöyle. Kent güvenliği bir artar. Güvenlik önemli. Dediğim gibi dolaylı olarak etkiliyor. Sadakat düşüren şeyleri almayın. Mesela şu para biriminin değerini düşürmesi hani 100 veriyor size para olarak ama sadakat olarak hiç iyi bir şey değil. Şimdi bakın ve bakın yönetici klanın elindeki kentler günde bir sadakat ve bir refah kazanıyorlar. Tabi bunlar da önemli. Eğer ki yöneticiyseniz yapımın yönetici değilseniz bu kanunu geçirmeye kalkmayın. Hiç güzel şeyler olmaz. Şimdi bakın kraliyet muhafızı bu da olmaz. Yani şey olarak olur da bizi etkilemez hani öyle direkt yani artık ne dersiniz. Şimdi kentler günde bir refah kaybeder falan filan. Şimdi Lordlar Özel Meclisi. Bakın tek tek açıp gösteriyorum sizlere. Ondan sonra bakalım bakalım. Kent güvenliği bir artar. Bakın bu önemli. Avlanma hakları. Ondan sonra aynı şekilde bunlar var. Bakın aynı medeniyettenseniz, aynı medeniyetteyseniz yani o şey etkiliyor. Eğer ki değilseniz kötü etkiliyor. Onu siz karar verin. Bakın bu çok önemli bir şey. Borçların bağışlanması. Bunu yürürlüğe sokun arkadaşlar. Çok önemli bir şey. Jüri tarafından yargılanma, bu da güzel. Evet dediğim gibi bunlar önemliydi. Yani bunlar önemli kanunlar. Bunları geçirirseniz sadakatiniz ciddi oranda artıyor. Tabi bunları yaptıktan sonra bakın sadakat artı 7 veriyor. Artı 7 gerçekten çok önemli bir şey. Yani yakında artar hani öyle diyeyim ben sizlere. O şekilde. Şimdi şunu da Şunları da kapatıp dediğim gibi festival ve oyunları seçmeniz gerekiyor. O şekildeydi. Bu videoda burada bu kadar olsun. Özet niteliğinde, yani özet de değil aslında bilgiyi kısa ve öz bir şekilde verdiğimi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.